Mahmut'la Usta Fikirler'e hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar hepinize. Şimdi arkadaşlar biz bugün hafta sonu cumartesi günü dedik bir arkadaşımız bizden şu gel babam biraz bana yakına. Gezerli kurşunu istedi bizden arkadaşlar. Dedi ki Mahmut abi bunları dedi bana boyayabilir misin dedi. Boyarız dedim ben de. Bunları hiç boyamıyorum ben arkadaşlar. Ben bunlarla uğraşmıyorum ama hatırını kırmak istemedik kardeşimizin, fabrikadan bir arkadaş. Tamam dedim yaparız. Bir tane test ettim bunları. Bir de bunlar var arkadaşlar. Bu 77 gram yaptık. 11 tane döktük arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Doğru. Döktük. Bunlar 77 gram. Bunları da başka bir arkadaşımıza yaptık. Sağ olsun. Böyle istemiş. Yalnız bunları yaparken bak bunları da babacığım. Bunları da göster. Bunlar da ayrı bir arkadaşımız arkadaşlar. Bunlar gezerli kurşunlar. Bunlar 48 gram geliyor. 50 gram diye geçiyor. Bu tam 50 gram. Bunlar da 77 gram. Şimdi mevzuya gelelim arkadaşlar. Şimdi bunları yaparken aklıma gene yemin ederim şeytanlık geldi. Diyeceğim ki Mahmut abi sen şeytanla yatıp şeytanla mı kalkıyorsun? Yok abi öyle bir şey ama bak Allah yardım ediyor arkadaşlar. Yemin ederim bak. Böyle bir fikir geldi aklıma diye yani şeytanlık demeyin. Şimdi gel babam yakına gel. Esas anlatacağımız konuyu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle misini alıyorlar. Görüyorum bak televizyonlarda görüyorum. Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bak bir tane arkadaşımız demiş ki iğne hakkında yorum yapar mısın Mahmut abi demiş. Arkadaş bak ben iğneden miden anlamam bak. Herkes kendi işini yapsın. Ne dedik? Biz dedik kurşun konusunda uzmanım dedik. Uzmanız dedik yani. Ben bu konuda yardım etmeye çalışıyorum. Doğru fikirler vermeye çalışıyorum. Seyreden arkadaşlarımıza. Hani böyle iğneden şey yapalım abi işte başka bir şey. Bak bu klips falan yaptık ya arkadaşlar. Yemin ederim bak size doğru bilgi bak. Fotoğraf çektim onları size gösterdim ayrı konu. Ama benim uzmanlık alanım o değil arkadaşlar. Benim uzmanlık alanım kurşun. Şimdi sadede gelin babacığım. Yok problem isteyebilirler tabii ki yani arkadaşlar ama bir sürü video var iğne hakkında yani gerek yok. Ben bilmiyorum arkadaş, ben o kadar uzman değilim iğne konusunda. Şimdi bu boncuk olayında diyorlar ki arkadaşlar bu gezerli kurşun yaparken şu boncuk dümdüze zarar vermesin diye boncuk koyuyorlar ya buraya. Babacığım püf noktaya geleceğiz şimdi. Biz boncuğu iptal ettik abi. Koymuyorsun boncuk boncuk. Ne yapıyorsun abi? Gel babam yakın çekim yapalım, fotoğrafa bakalım. Ne var burada abi? Boncuk var. Burada ne var? Boncuk var. Burada ne var? Boncuk var. Şimdi bunu kalıba dökerken arkadaşlar boncuk koyuyorsun. Bu boncuğu ne yapıyor abi bu sefer? Şu boncuğu iptal ediyorsun. Ekstra. Ekstra demek ne demek? Ayrıca yani fazladan şunu koymak zorunda kalmıyorsun. Nereye koyuyorsun oraya? Bak abi zaten kurşun içinde kalmış boncuk. Buyur abi al sana boncuk.
Buyur diyor ya, şurayı zarar vermesin abi diyorlar. Şu boncuğu şuraya koyalım diye görüyorum bak arkadaşlar bağlıyor. Ama benim de aklıma başka bir şeytanlık geldi. Dedim ki yani tam bir kamuflaj olsun. Ekstradan bu boncuk neden burada dursun gibilerinde. Anlatabildim mi babacığım? Arkadaşlar bak balıkçı arkadaşlar beni daha iyi anlayacak. Bak abi boncuğa gerek yok. Boncuk içinde. Tek parça oldu. Yalnız şunun bir dezavantajı var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim 2 dakikada. La ilahe illallah. Bak şimdi. Babam böyle gelir misin sana zahmet? Bak şimdi. Arkadaşlar dezavantajını söyleyeyim. Şimdi bu 48 geliyor. 50 gram geliyor diyelim. 48 geliyor. Bak ne yazıyor burada baba?
41.
41. Neden 41? İçine boncuk soktuk ya. Yani içine boncuk. Siz de ne yapacaksınız arkadaşlar? 60 gram kalıpla döktüreceksiniz. Ne yapacak? Gene 50 gramı yakalayacaksın değil mi babam? Yakalayacaksın. Çünkü içine boncuk koyuyoruz arkadaşlar. Bu plastik. Yani bunun hacim ağırlığı var. Bunu düşürmek için 60 gram kalıp bulacaksın. 50 gram çıkacak kalıptan. Bak bu da aynı. Nerede babam öteki? Bu da. Bu da nereden baksan çok hassas tartmıyor da. 42 yaptı, 41'e düştü. Yani demek istediğim arkadaşlar bunun bir büyüğünü bulursunuz. Yani esas size anlatmak istediğim olay bu. Bak yemin ederim size bunu babanız öğretmez arkadaşlar. Bak yemin ederim. Yani bak ben orta bir tel ilkokul mezunuyum. Yemin ederim böyle şeytanlıkları vallahi babanız öğretmez size. Bak bunları taklit edin yapın arkadaşlar. Şimdi şu bir daha söylüyorum, videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Bu boncuğu buraya koyuyorlar abi. İşin Türkçesi. Ondan sonra gezer kurşunu atıyorlar. Neden atıyorlar abi? Bu kurşunun çapakları buraya zarar vermesin diye. Ama ben de diyorum ki gerek yok abi. At bu kurşunu. Zaten bak özür dilerim boncuğu. Zaten bunun içine monte ediyorsun dökerken bak. Burada abi burada da gözüküyor fotoğraf. Bak yakından çek babam. Bunu buraya takıyorsun abi. Ben incelisini bulamadım, kalın aldım. Yani önemli olanı anlatmak, doğru yöntemleri. Buyur abi. Yine bir sıkıntı yok. Bak plastik plastik geliyor arkadaşlar. Kurşuna değmiyor, kesmiyor, yetmiyor, bilmem ne yapmıyor. Anlatabildim mi? Olay bu abi. Fotoğraf burada. Bir daha çekelim yakından. Bak isterseniz tek taraflı. Bu tarafı iğneye geliyor. Bu tarafı o düğümcük tarafına geliyor şuradan diyor. İsterseniz çift taraflı. Döktürebilirsiniz, yapabilirsiniz arkadaşlar. İlle de Mahmut abiniz yani bunları yapacak diye bir şey yok. Herkes yapabilir. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Böyle kalıplarla da yapabilirsiniz. Bak biz dedik ya 25 senelik kalıplar var. Bir sürü versiyon çıkıyor. Yani bu anakonda yavrusu gibi bu yavruluyor. Bu da başladı yavrulama. Yarın öbür gün ne <laughs> yavrular bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son videomu bitirmeden önce bir şey söyleyeceğim. Bu hocamız var ya hocamız. Hocaları neden çok seviyorum biliyor musun arkadaşlar hocaları? Ya bu hocalar ne zaman biz artık nefesimiz, son nefesimizi aldıktan sonra mezarlığa gidip arkadaşlar bizi defnediyorlar ya. Hoca ile tek başımıza kalıyoruz. Yalnız başımıza artık öbür tarafa gidiyoruz arkadaşlar yani. O yüzden ne iş kime düşüyor abi? Hocaya düşüyor. Hocaları bu yüzden <laughs> seviyorum arkadaşlar. Hepsini seviyorum. Hepinizi seviyorum. Hayırlı akşamlar.